İşletmelerin bütçelerinde muhasebe giderini bir gider olarak görmemeleri gerektiği, kendileri için hayati bir önem taşıyan bir gıda, bir su gibi, bir kan gibi değerlendirmesi gerekmektedir. Bunu böyle gören işletmeler başarılı olmakta ve bundan sonra da başarılı olacaklardır. Ülkemizde maalesef bu mesleğin gelişimi çok uzun yıllar sonra kendini göstermeye başlamıştır. İstanbul Üniversitesi, Marmara Üniversitesi profesörlerimizden, benim de hocam olan Mehmet Yazıcı Bey'in bu ülkedeki muhasebe mesleğiyle ilgili bir izahı var. Ben size onu şöyle bir okumak istiyorum. Gelişmekte olan ülkelerde ve bu arada Türkiye'de muhasebenin gelişmesi, kimi dernek niteliğindeki ulusal olmayan mahliflerin, toplulukların her yere sızmış mensuplarınca engellenmiş, ilgili yarı resmi kurumlar ve onların yetkililerince safsatılmış ve siyasal iktidarlarca ihmal edilmiştir. Bu son bölüm siyasal iktidarlar bizim meslekle ilgili olan yasaları nedense hep geciktirmişlerdir. Ve ta ki 1989 yılına kadar mesleğimiz yasalaşamamıştır. Yine Egemen Bey'in söylediği gibi okuma yazması olmayan bir kişinin dahi vergi dairesine gidip ben muhasebe bürosu açacağım deyip açabildiğini görüyoruz eski tarihte. Bundan diploma aranmıyor, ruhsat aranmıyor, hiçbir meziyet aranmıyor arkadaşlar. Ülke buradan şu anda geldiğimiz noktaya ulaşmıştır. Bu nokta da henüz yeterli değildir. Öyle bir şey ki yasamız 1989'da kabul edildiği halde tek düzen muhasebe sistemi ki çok önemli 1994 yılında tam 5 yıl sonra yasal ve zorunlu hale getirilmiştir arkadaşlar. Bu da son derece yanlış bir uygulama olduğunu düşünmekteyim. Meslek yasasıyla birlikte olabilirdi. Bir ülkedeki muhasebe bilimi ve uygulama düzeyi o ülkenin gelişmişlik düzeyi varlık ve gelir dağılımı adaletinin ta göstergesidir, tam göstergesidir arkadaşlar. Eğer iyi bir muhasebe düzeniniz yoksa gelir dağılımınız da iyi değildir. Ülkenin gelişmişlik düzeyi de ülkemizde bunu görebiliyoruz. İyi oturmuş bir muhasebe sistemi kurum ve işletmenin yönetim ve gelişmesi için bir araç, kötü bir muhasebe ise o kurum ve işletmenin batışını sonlandırmasını hızlandıran bir silahtır arkadaşlar. Dolayısıyla muhasebe, yönetim ve organizasyon son derece iyi olmalı. Tüm işletmeler bunu bu düşünceyle değerlendirmelidirler.
İktisadi açıdan kalkınmış ülkelerde muhasebe ilgi ve bu işlemleri yapan muhasebeci ise saygı görür. Ülkemizde bu ifadeyi gerçekleştirme aşamasına doğru gidiliyor. Hala kat edeceğimiz çok yol var. Yasanın yürürlüğe girmesinden sonra sürece bakıldığında meslekte çalışma zorluğu, sorumluluk ve karmaşıklık her geçen gün artmaktadır. Bu sorumluluk ve karmaşıklık biz meslektaşları üzmekte ise de aslında gelecek açısından bu mesleğe bir yer kazandıracak bir yere getirecektir. Çünkü her işi bilen bir işi çok iyi biliyorsa o iş değildir. Topluma baktığımızda muhasebeden herkes anlıyor nedense. Ama bu meslek öyle herkesin anlayabileceği bir meslek değil. Gelecekte muhasebenin öneminin artacağını ve saygın olacağını bugüne kadarki geçen sürece baktığımızda söylemek yanlış olmayacaktır. Muhasebe bir de farklı dallarla ilişkisi nedeniyle uygulaması öğrenilmesinden daha zor bir karmaşık meslek ve bilim dalıdır. Muhasebe bilimini, muhasebeyi öğrenmek kolay iken uygulamak oldukça zordur. Muhasebeci ne kadar iyi niyetle çalışırsa çalışsın hem kendisi hem karşı tarafı memnun edememektedir. Bu nedenle hem muhasebeci hem de hizmet verdiği kişiler asgari müştereklerde birleşirlerse her iki taraf için de iyi olacaktır. Her iki